Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili izleyiciler, sevgili dostlar, sevgili takipçiler. Yine Toprak Tabiat programında beraberiz. Her güne bir bitki, bugün de size yeşil çayı anlatmış olacağız. Yeşil çayın faydalarından bahsedeceğiz. Kullanım şekillerinden bahsedeceğiz. Son günlerde çok favori ürün haline gelmiş oldu. Favori ürünlerden bir tanesi aktarlarda satılan, yine çok tüketilen ürünlerden bir tanesi yeşil çayı anlatacağız. Evet, yeşil çay nedir? Şöyle hemen gösterelim. Yeşil çay bu. Ana merkezi Çin. Türkiye'de de yetiştirilmeye başlanmıştır. Onunki biraz daha görüntüsü farklıdır. Ama yeşil çay bu. Bir de son yılların çok istek alan diğer yeşil çayı da yeşil çay ve Yasemin çiçeği. Yasemin yeşil çay diyorlar. Buna da beyaz çay da diyebiliyorlar. Yani bazıları böyle söyleyebiliyor. Ama Yasemin ve yeşil çay ayrıdır. Yeşil çay ayrıdır. Ben bilgi olsun diye size söylemiş oluyorum. Yeşil çay şöyle yaygın olarak son yıllarda üretimi, tüketimi de Türkiye'de artmış oldu. Yani yaklaşık %25 oranında tüketimi fazla bir şekilde yükselmiş oluyor. İstatistikler, verilere göre yeşil çayın artış oranında böyle bir güncelleme olmuş oldu. Bunun besin değerlerine baktığımız zaman şöyle bir fincan çayda normal olarak gram olarak ne var, neler var? 0 karbonhidrat var. Protein 0.5, 0.15 var. Yağ 0. Lif oranı 0. Kolesterol 0. Bunlar hepsi 0. İçinde neler var? Sodyum miligram olarak 1 ya da 1,5 miligram biliniyor. Potasyum 17 ya da 25 miligram arasında böyle bir ölçüleri var. Yine bir fincan normal yeşil çay içerisinde kalsiyum 8 ile 12 miligram arasında. Vitamin A yok. Vitamin C yok. Aynı 0. Yine bunlar. Demir çok çok büyük düşük 0, 0.2, 0.3 civarında böyle adlandırılıyor yeşil çay. Bunu böyle bilmekte fayda var. İçinde ne var? Kafein var. Bu bilinen bir şekilde. Yeşil çay nasıl tüketiliyor? Yeşil çay yani üretiş şekli ve tüketilişine baktığımız zaman yaprakları kısa sürede yüksek sıcaklıkta kurutuluyor. Bu tüm oksidan enzimleri etkisiz hale getirilir ve bunun sonucunda çay yapraklarında bulunan klorofiller, renk pigmentleri parçalanmadan kalır ve fermantasyon işlemi yapılmadığı için de yaprakları yeşil, rengi mor olarak böyle Polinefol olarak içine yeşil çayda ve siyah çayda da neredeyse ona orantıda 10 katı daha fazla C vitamini mevcuttur. Bu şekilde böyle baktığımızda görmüş olur. Yine B1, B2 vitaminleri içerdiği saptanmıştır. Yeşil ve siyah çaya göre stres azaltıcıdır. Yani böyle bak, yeşil çay siyah çaya göre ne yapıyor? Stresi azaltmış oluyor. Rahatlatıcı etkiye sahiptir. Amino asit olan teanini daha fazla kendisinde içerir. Yeşil çayda biraz daha fazla böyle bir miktarda bulunmuş oluyor. Yeşil çayın faydalarına baktığımız zaman teanin maddesi var. Bu yeşil çay kan dolaşımı ile beyne ulaşır ve kişilerin gevşemesine, rahatlamasına sebep olur. Bu teanin maddesi de yeşil çayda bulunuyor. Bunun yanında yine beslememiz biraz daha fazla oluyor. Havalar soğuk olduğu için biraz daha kendimizi güçlü, zinde tutmak için, enerjik olmak için ne yapıyoruz? Gıdaları fazla alıyoruz. Tatlıdır ve karbonhidrattır vesaire. Bunları biraz fazla almış oluyoruz. Bu yüzden ne yapmış oluyor? İster istemez kilo almamıza sebep oluyor. Aslında yeşil çay içerek bu kilo alımına biraz engel olmuş olabiliriz. Yine yeşil çay ayrıca niasin, riboflavin, folik asit, potasyum, magnezyum, florür da kendisinde bulunuyor. Bunlar zaten program başında söylemiş oldum. Yine içerdiği kafein sayesinde de canlılık verir, yorgunluğun gidermesine yardımcı olur. Bunları madde madde gittiğimizde 5. maddede yine içerdiği kateşinler kılcal damarları güçlendirir. Antioksidan özelliğinden dolayı da ne yapmış olur? Yine zayıflamada bizlerin tedavide destek olmak amacıyla, yani metabolizmayı güçlendirmek amacıyla da yeşil çaydan fazla destek alınabilir. Bunun dışında vücuttan uzaklaştırılmasında, metabolizmanın yavaşlamasını engellemede etkili olduğundan dolayı yüksek tansiyon problemi olanlar mutlaka Yeşil çay tüketirken dikkat etmeliler. Bunlar niye? Çünkü bu metabolizma ile alakalı bir durum. Malum tansiyonun iniş çıkışları etkilendiğinden dolayı biraz daha dikkatli olması fayda var. Bunun temel sebebi içindeki kafein miktarıdır. Kafeinden dolayı biz uyarmış oluyoruz. Bunun dışında yeşil çay normal şartlarda böyle tansiyon yükseltmez ama bilgi açısından veriyoruz. Niye? Çünkü program zaten bilgi programı, faydalanın, bilgilenmiş olursunuz diye böyle aktarmış oluyorum. Besin tüketiminin azaltılmasını sağlayarak işte obezitenin oluşumu üzerinde engelleyici bir etkisiye sahiptir. Bu etkiye sahiptir. Bu da ne yapar? Yine aç karnına içildiği zaman tokluk hissi vererek, enerji vererek ne yapmış olur? Vücudu güçlendirmiş olur. Yine düzenli tüketilmesi halinde vücut yağının azalmasına yardımcı olur. Bunun dışında yine yeşil çay şöyle baktığımızda bizim madde sıralamasına girdiğinde ağız kokusu olanlarda yine yeşil çayı tüketebiliriz. Böyle bakıyorsunuz sevgili dostlar, yeşil çayımız bu. Bu da yaseminli olan böyle demleme usulü yapılabilir. Aslında sıcak suyumuz da var. Şöyle yapabiliriz. Yeşil çay çok fazla kullanılamaz. Yani siyah çay gibi kullanamazsınız sevgili dostlar. Şu kadar bir miktar dahi ne yapmış olur? Şöyle bunu atmış oluyorsunuz. Bu gördüğünüz yeşil çay. Diş çürümelerimiz varsa yeşil çay da bu noktada koruyucu etkiye sahiptir. Düzenli ve kararında kullanılan yeşil çayın tüketiminin kan şekerinin düzenlemesine de yine aynı şekilde yardımcı oluyor. Bunu da bu şekilde takip edelim, bilelim. Yani düzenli şekilde kararında uygun bir şekilde kullanırsak aynı şekilde ne yapmış olur? Yeşil çay bizim kan şekeri düzenlememize de yardımcı olur. Yine yeşil çayın farklı bir özelliği, vücutta kütle indeksi dediğimiz, yani bel çevresinde LDL kolesterolün azalmasına ayrı bir şekilde desteği olur. Yine yeşil çay kansere karşı antioksidan sebebiyle yeşil çaya göre de tam tersi koruyucu özelliği vardır. Bu antioksidanı biliyorsunuz. Ben program içinde her zaman sık sık tekrarlıyorum her zaman. Ne yapmış oluyor? Yeşil çay vücuttan toksin atmaya yardımcı olur. Çünkü yeşil çay formante edilmiyor. Yani siyah çay gibi bir formante yapılmadığından dolayı bir de sağlığımızı korumada, destek almada günde bir bardak, iki fincan yeşil çay ya da 4 fincan yeşil çay tüketebiliriz. Bunu ancak işte Çok fazla sıcak içecekler yemek borusunu kanser riskini artırma diye bir söylentileri var ama bunun doğru orantısını bilmiyoruz. Ne yapıyor? Normalde yeşil çay günde şöyle bir bardak ya da iki bardak ya da fincan şeklinde üç bardak şekilde tüketebilir. Bunun tüketilmesinin sebebi yeşil çayın yine yaşlanma gibi durumlarda bizim geciktirme sağlar. Kırışıkların olmasını engeller. Ciltlerin kırışmasını yavaşlatmış olur. Ne yapmış oluyor? Vücuttaki olan serbest radikallerin oluşumunu yavaşlatarak cildi korur, besler, istediğimiz şekilde işte yine daha taze, daha dinç görünmesini sağlamış olur. Böyle çok bilindik faydaları var ama bildiğimiz yeşil çay sevgili dostlar, Türkiye'de ve dünyada son yıllar çok ciddi şekilde bir yükselişte, tüketim olarak yükselişte. Bizim kültürümüzde yeşil çay sonradan gelmiş oldu. Ama biz daha çok siyah çay, işte malum yeşil çayla siyah çayı bir araya getirelim. Bu yeşil çay, bu da siyah çay. Karadeniz'in kültüründe ne vardır? Siyah çay vardır. Bizim işte Çin, Özbek o tarafları bölgesinde, yani diğer bölgelerde, Asya bölgesinde daha çok yeşil çay kültürü vardır. Şu an tamamıyla Avrupa'nın, Amerika'nın ve bütün dünyada insanların yoğun bir şekilde oluşturduğu bir şey var. Çok güzel bir kısmı da Türkiye'de de artık yeşil çay üretimi var. Böylelikle de bu da ne yapmış oluyor? Kendi çayımızı üretmeye doğru hızlı bir şekilde gitmiş oluyoruz. Program başında da zaten bununla alakalı oluş şeklini anlatmış oldum. Programı kaçıranlar varsa yine kanallardan, işte YouTube vesaire bu kanallardan bizi takip ederek buradan programı tekrar dinleme imkanına sahipsiniz diyoruz sevgili dostlar. Yeniden Toprak Tabiat programında buluşmak dileğiyle sizlere sağlık, sıhhat, mutluluk, huzurlu günler dileyerek Allah'a emanet ediyoruz. Allah-u Teala bu ürünlerden nasiplenmeyi, şifa bulmayı